Merhaba çocuklar ve sevgili büyükler. Bugün birlikte tuz hamurundan tabak yapacağız. Ben bu çalışmayı yaparken çok eğlendim. Umarım siz de benim kadar eğlenirsiniz. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz birer bardak tuz ve un. Yarım su bardağı da su ilave edeceğiz hamurumuza. Tabii ki göz kararı. Tedbirli dökmekte fayda var. Çok cıvık ya da çok katı bir hamur elde etmek istemeyiz. Azar azar suyumuzu ilave edip hamurumuzu yoğuruyoruz. Kurabiye hamurundan biraz daha sert kıvamlı bir hamur olacak. Yapımı çok kolay. Özellikle bu aşamada çocuklarımız yoğurursa çok daha büyük keyif alacaktır. Annelerimiz gerekli şartları oluşturduktan sonra çocuklarımız o güzel minik elleriyle hamurlarını kendileri yoğurup sonrasında diledikleri şekli vererek fırına verebilirler. Ben bu videoda tabak ve çocuk odaları için bir süs yaptım. Hamurumuz kıvam aldı. Gördüğünüz gibi. Ne çok yumuşak ne çok sert. Şimdi size örnek olması açısından bir çalışma göstereceğim burada. Ben el baskısı yaptım. Siz de çocuğunuzun el ve ayak baskısını yapabilirsiniz. Ya da bebeğinizin aynı şekilde. Varsa evcil hayvanınızın patilerini yapabilirsiniz. Çok güzel bir anı köşesi oluşturabilirsiniz odalarında. Aklınıza ne geliyorsa bu şekilde bir baskı oluşturabilirsiniz. Burada tabak yapıyorum. Tabağımızı yaparken dikkat etmemiz gereken önemli nokta şu. Direkt kullanacağımız kalıba değil, bir yağlı kağıt üzerinde yapıştırırsak eğer çok daha kolay olacak çıkarmamız. Ben bunu böylece fırına verdim ancak fırına uygun bir cam kullanmanızda fayda var. Benim camım kalın bir malzemeden olduğu için ve çok da bekletmedim. Fırının sıcağıyla 5-10 dakika tuttum içerisinde. Tabağınızın fazlalıklarını siz de bir bıçak yardımıyla alabilirsiniz. Şimdi de bir mumluk yapıyorum burada. Kurabiye kalıbımı kullandım bunun için. Mumumu hamurun ortasına bastırarak şekil almasını sağladım. Fakat hamuru kalın açtığımdan mıdır nedir bilmiyorum. Çok fazla kabardı ortası ve o çukurluğu kayboldu. Bakın burada da altına yağlı kağıt sermeden yaptığım için yapışıyor tepsime. Mutlaka yağlı kağıdın üstünde yaparsanız çok daha rahat olacaktır sizin için çıkarmanız. Yine kurabiye kalıplarımdan yıldızları kullanacağım ve bir süs yapacağım. Çocuk odalarında kullanabilirsiniz. Duvar dekoru olarak kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu aşamada tamamen yaratıcılık size kalmış. Birbirinden farklı çok güzel özgün ürünler çıkaracağınızdan eminim. Fırçamın tersiyle küçük delikler açıyorum. Daha sonra buradan ipler geçireceğim. Ve masada gördüğünüz çubuğa asarak bir süs elde edeceğim.
Ben akrilik boya kullandım boyarken. Siz evinizde olan guaj boya, varsa parmak boyası ya da hiçbiri yoksa sulu boyayla da yapabilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. Ben çok beğendim. En güzeli de bunu çocuğunuzla yaparak büyük bir keyif almanız olacaktır. Bakın hamurumuz çok kolay ayrıldı tabaktan. Fakat dışı çok güzel pişmesine rağmen içi pişmemiş. Bu yüzden biraz daha fırına verdim. 5-10 dakika bu şekilde pişirdim. Şimdi çok daha iyi ve boyamasına geçtim. Ben sabırsızlandım ve bekleyemedim soğumasını. Yağlı kağıdın izleri de çıkmış tabakta gördüğünüz gibi ama benim için hiç problem değil. Ben bilakis daha çok seviyorum bu şekilde desenleri. Kendine has etnik bir havası olan tabakları. Ve işte süsümüz ve tabağımız hazır. Yepyeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.